Bediha'nın sesini alamıyoruz galiba. Bedia? Alo.
Ben şu an sizi duyuyorum.
İyi akşamlar Bedia Hanım.
İyi akşamlar.
Ee, spor analiz ekranlarından Salih Albayrak ben. Ee, Birol Aksu hocamla beraberiz. Ee, Düzce'de ve Türkiye'deki Muay Thai spor çalışmalarını değerlendirdik.
Evet.
Ee, kendisi çok değerli bilgiler aktardı bize. Ee, tabii bu bilgiler aktarılırken ana tema e, BEDİHA TACYILDIZ oldu. Ee, ister istemez oluyor.
Teşekkür ederim.
dört dünya şampiyonluğu, üç Avrupa şampiyonluğu. Sizi tebrik etmek e, yetersiz ve az kalıyor benim nezdimde.
Yok, estağfurullah.
Çok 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 tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başarıların daim olsun istiyoruz.
Te- teşekkür ederim.
Ee, aynı zamanda e, Düzce Üniversitesi'nde e, bizim de öğrencimiz misiniz?
Çok sağ olun.
Ben de e, üniversite,
Evet, beş yıl öğrencisi.
Evet, evet. Beden eğitimi öğretmenliği öğrencisiyim.
üniversitedeyim. Çok güzel, e, çok memnun oldum. Bununla beraber daha da sevindik tabii.
Ben de teşekkür ederim.
E, sevgili Bedia, e, Birol Hocam hikayelerinden kısaca bahsetti ama bu e, biz çok uzun mevzu şeye yapmadan, e, konuyu dağıtmadan kısaca Muay Thai hikayeni nasıl başladın ve dünya şampiyonluğu ve Avrupa şampiyonluklarını bize kısaca bir anlatabilir misin? E, nasıl vardık oraya? Vardıktan sonraki duygu ve düşüncelerin, kazanmak, şampiyon olmak, dünya şampiyonluğu bizim bölgemiz için bunlar biraz e, e, biliyorsun yüksek e, söylemler. O yüzden senden bunlarla ilgili kısaca bir Muay Thai hikayeni, nerede başladın, niçin Muay Thai'yi tercih ettin ve bu şampiyonluklarını, kısa hikayelerini bize bir paylaşırsan çok memnun olacağız.
Tabii ki. Ee, ben en baştan başlayayım o zaman. Ben on yaşımda spora başladım. Ee, ilk önce aslında tekvando sporuyla başladım ben.
Evet.
Ee, orada böyle birkaç ay devam ettikten sonra antrenörümün e, sen tekvandoyu yapamıyorsun demesiyle aslında e, Muay Thai'ye yöneldim.
Hırs yaptın. Evet.
Evet, aslında biraz öyle oldu. Çünkü çok istekliydim. Çocukluktan beri e, böyle özellikle dövüş sporlarına çok ilgim vardı. Biraz da hiperaktiftim galiba.
Hı hı. Evet. Tekvando'dan sonra Muay Thai'ye döndük hızlıca. Bedia?
Evet, aynen öyle. Ondan sonra Muay Thai ile başladım.
Evet.
Ee, aslında Muay Thai'da maça çıkmam, maça çıkma sürecim çok e, kısa bir sürede oldu. Çünkü zaten e, daha önce Hı hı, e, nasıl anlatayım?
O süreci özellikle merak ediyoruz.
Şöyle e, yani aslında Muay Thai'yi öğrendikten sonra e, ben daha çok sevdim açıkçası. Tekvando'ya nazaran Muay Thai'yi daha çok sevdim, daha çok benimsedim. E, çocukluktan beri zaten maçlara çıkıyorum.
E, onun haricinde ilk dünya şampiyonluğumu iki bin on dört yılında aldım gençler kategorisinde.
Evet. Gençler kategorisinde.
Malezya'da oldu bu şampiyona. Evet, gençler kategorisinde. Malezya'da dünya şampiyonu oldum ilk kez.
Nasıl bir duyguydu o yaşta?
E, açıkçası ben ilk inanamadım yani. E, bayağı bir süre inanamadım açıkçası. Maçtan sonra da hani hiçbir şeyi hatırlayamadım.
Acaba oldu mu?
Ama e, müsabaka bittikten sonra tabii duygular karışıyor herhalde.
E, çok tabii kesinlikle öyle. Hani e, ne olduğunu anlamadım yani nasıl dövüştüğümü anlamadım, anlayamadım. E, tabii ondan sonra biraz kendime geldim falan. Hani o duyguyu şu an anlatıyorum ama tarif edemem açıkçası. Hani e, her sporcunun yaşaması gereken bir duygu diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Açıkçası yani dünyalara bedel diye diyebilirim yani açıkçası İstiklal Marşımızı okutmak.
Bu gençler şampiyonluğuyla beraber sanırım e, şampiyonluklar e, sende tutku haline dönüştü.
E, evet aslında gençlerden sonra e, benim nasıl desem tanınmam işte potansiyelim daha çok arttı diyelim. Yani e, tüm dünyada tanınan bir sporcu haline
Evet.
gerekiyorken e, küçük yaşıma rağmen yine büyük büyükler kategorisine girdim ben ve orada da e, birincilik olmasa bile ikincilik ve üçüncülükler e, elde ettim. Benden büyük rakiplerime karşı. E, iki bin on altıda ilk kez büyüklerde dünya ikincisi oldum. Yani final oynadım. E, ev sahibi sporcuyla İsveç'te yapılmıştı.
Çok
E, finaldeki rakibim de açıkçası çok çok iyiydi.
çok güzel.
Benden de çok çok tecrübeliydi. Ama ona karşı üç round dövüştüm ama kaybettim. Ee, yaşım küçüktü, tecrübesizdim açıkçası. İkinci olmuştum o zaman. Ertesi sene iki bin on yedide e, dünya şampiyonu oldum. O, yine aynı o siklette.
O siklette spor, rakibin de mi aynıydı?
E, çünkü olacağıma inanıyordum. Evet. Rakibim aynı değildi ama aynı ülkeden başka bir sporcu gelmişti.
Denk gelmiştir.
Hı hı.
Yine yine İsveç finalde İsveç'le dövüştüm. Ee, yarı finalde ev sahibi Belarus'la dövüştüm.
Evet.
Ee, o sene e, açıkçası benim en güzel senem diye diyebilirim ya. Ondan sonra yine iki dünya şampiyonluğu kazandım. En en iyi senem iki bin on yediydi açıkçası.
Evet.
Ee, ondan sonra iki bin on yedide yine oldum tekrar. Paris'te orada ikincilik elde ettim.
Evet.
iki bin on sekizde e, Meksika'da dünya şampiyonası oldu.
Orada finalde kaybettin sanırım.
Yarı finalde.
Normalde yani e, bunu genelde hani finali evet talihsiz bir şekilde oldu.
Kazandığım bir müsabakayı kaybetmişsin.
Onun sonrasında üniversiteler dünya şampiyonu oldum. Ee, bunu da Düzce Üniversitesi adına kazandım. Yani Düzce Üniversitesi'ne dünya şampiyonluğunu getirdim.
Teşekkür edeyim ben size.
Ee, ne demek, ben teşekkür ederim.
yirmi yedi yıllık Düzce Üniversitesi yirmi yedi yıllık e, kendi benim kurumum yani. E, ben de orada çalıştığım için ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, iki bin on sekizde yine e, Avrupa Şampiyonası'na gittik tekrar üniversitelerden sonra. Yok, önceydi galiba.
Önce.
Öncesiymiş.
Orada tekrar ikincisi oldum. Ee, yine Avrupa ikincisi oldum. Ee, en sonunda geçtiğimiz sene yani iki bin on dokuzda e, Tayland'da dünya şampiyonu oldum tekrar. Üç maç yaptım. Ee, hemen ardından iki ay sonra Belarus'ta tekrar Avrupa şampiyonası oldu ve orada tekrar Avrupa şampiyonu oldum. Ee, iki bin on dokuz yılı açıkçası benim için çok dolu dolu ve güzel geçti. Yani emeklerimin karşılığını aldığını düşünüyorum.
Valla e, ne kadar tebrik etsek az Bediacığım. E, peki iki bin yirmi e, tabii bu sene spor faaliyetleri sizde etkiledi sanırım bu e, Covid on dokuz e, şampiyonalar iptal oldu herhalde.
Teşekkür ederim, sağ olun. Tabii ki evet, kesinlikle. Hı hı.
iki bin yirmide bir program gözükmüyor herhalde.
Türkiye şampiyonu, Türkiye şampiyonluğuyla e, üniversiteler Türkiye şampiyonluğu oldu yalnız. Ve onların ikisinde şampiyon oldu.
Öyle mi? iki bin yirmide.
iki bin yirmide evet.
Ha, Türkiye şampiyonluğu var yani.
Evet. iki bin yirmi Türkiye şampiyonu ve ama dünya ve e, üniversiteler dünya şampiyonası ertelendi.
Vallahi.
Covid yüzünden ertelendi.
Evet. Ee, Bediacığım, iki bin yirmiden sonraki süreç, yani bu e, Muay Thai süreci devam ediyor sanırım senin için. Ne kadar daha sürecek sahalarda bu mücadele, daha sonraki hedefin, amacın nedir? Ee, öğrenci yetiştirmek veya e, ileriye dönük e, düşüncen nedir Muay Thai'de? Beden eğitimi öğretmeni de olacaksın aynı zamanda. Eğitimci olarak e, bu sektörde tahmin ediyorum ki hedeflerin olacaktır.
Evet. Kesinlikle evet öyle.
Peki e, bu konuda söyleyeceğim bir şey kal- var mıydı? Hedeflerinle alakalı?
Ee, hedeflerimi şu an açıkçası hedeflerimize biraz ara verdik. Yani tüm sporcular olarak e, Covid on dokuz nedeniyle.
Tabii ki. Hı hı.
E, tabii ki bu bizim için bir engel değil. Yani biraz ara vermiş oluyoruz. Hem sporcuların, sporcular için bence daha iyi oldu. Çünkü ufak tefek sakatlıklarımız var. Onları atlatıyoruz. Yani kendi adıma e, konuşuyorum bunu.
Evet. Artı tarafına bakıyoruz yani.
Benim biraz sakatlığım vardı. Evet. Ben kesinlikle bunu hani e, negatif düşünmüyorum. Kesinlikle. Çünkü yaşım çok genç ve önümde daha çok e, seneler var. E, bu bir e, basamak oldu bizim için diye düşünüyorum.
Evet.
E, bu konuyla ilgili evet, e, bu konuyla ilgili hani düşüncem sadece E, tüm ülkelerin en kısa sürede e, bu e, hastalıktan kurtulmasını istiyorum.
Dinlenme süreci diyelim.
Şu an her şeyden öncesi sağlık.
İnşallah, inşallah.
Yani bizim maçımız falan hiçbir şey önemli değil. Zaten sağlığımız olmadığı sürece hiçbir başarıyı elde edemeyeceğimiz için en kısa sürede bunu atlatıp tekrar yolumuza devam etmek istiyorum.
Hiçbir şeyin önemli.
Yani şu an tek en büyük hedefim bu.
Çok güzel.
Ama şimdi e, ben şampiyonla ilgili bir şey söyleyeyim.
Birol Hocam buyurun.
E, bir hedefi var, çok önemli bir hedefi var. Hani siz kısa vadeli olduğunu düşündüğü için onu söyledi. E, bir olimpiyat şampiyonluğu hedef var Bedia'nın.
İşte e, çok önemli bir nokta.
E, işte olimpiyat, evet, olimpiyat şampiyonluğunda inşallah iki bin yirmi dörtte değil mi Bedia'cığım? iki bin yirmi dörtte e, olimpiyat şampiyonluğuna Bedia en büyük namzetlerden biri.
İnşallah evet iki bin yirmi dörtte.
E, olimpiyatta şampiyon olursa Muay Thai'ye ilk kez ilk kez katılacak iki bin yirmi dörtte ilk kez katılacak.
Muay Thai olimpiyatlara alındı zaten değil mi? İlk kez mi olacak?
E inşallah bir arzu olmazsa. Bedia'cığım da orada e, inşallah olimpiyat şampiyonu olacak.
İnşallah. Bedia'cığım çok teşekkür ediyoruz. Ee, sana çok çok tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarının devamını diliyoruz. Ee, e, gerçekten e, örnek bir e, sporcu gibiliği sergiliyorsun.
Teşekkür ederim. Eksik olmayın.
E, hem eğitim okulunu başarıyla devam ettirip hem eğitimini alıyorsun hem sporunun faaliyetini yürütüyorsun.
Ne mutlu bana.
Ee, ben hep söylüyorum, idealist olan sporcu her ikisini çok rahat bir şekilde götürebileceğini her zaman ifade etmişimdir. Bu konuda sizi tebrik ediyorum. İnşallah görüşmek üzere diyorum.
Teşekkür ederim.
Şampiyon sevgilerimle.
Ee, iyi akşamlar, ailene selamlar ve saygılar.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar şampiyon.
Sağ olun. Evet, e, Birol Hocam, Bedia'nın hikayesini de kendisinden de dinlemiş olduk.
Evet.
Çok önemli bir e, hikaye, çok önemli başarılar. Çok güzel.